Tabii bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Hakan Saraç ismiyle ilk alyans üretimine başladım. üç sene sonra limited şirketi haline geldik. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yıla tam yirmi beş seneyi bitirmişiz. Çok çabuk geçmiş. E, bu zaman dilimi içerisinde e, branşlaşma kararı zaten şirketi kurduğumda alyans üzerineydi. E, şu ana kadar sadece alyans üzerine çalışmalar yaptık ve yirmi beş senemizi e, bu şekilde doldurduk. E, bu zaman çok çabuk su gibi akıp geçti derler ya, o kadar çok mesleği ve e, branşımı sevdiğim için yirmi beş senedir hayallerimi, düşündüklerimi gerçekleştirme yolunda Ar-Ge'lerle, Ar-Ge'lere yatırım yaparak, yeni teknolojiyi yakından izleyerek e, ve kendi inovasyonumuzu da içerisine katarak e, çok güzel çalışmalar yaptık. Yurt içinde olsun, yurt dışında olsun e, yapmış olduğumuz çalışmalar kesinlikle e, ses getirdi. Bizi bugünlere kadar getirdi. Tüm dostlarımızla burada bugün, e, sevdiklerimizle, meslektaşlarımızla yirmi beşinci yılımızı hep beraber kutladık. Çok keyiflendik. İnşallah nice yirmi beşinci yıllara, ellinci yıllara e, temennileriyle tüm dostlarımızla beraber bugünü kutladık. Herkese çok teşekkür ederim. yirmi beş yıl önce başladığımda durumla şu anki durum arasında e, büyük fark <clears throat> var. Bir kere e, son beş altı senedir sırf kendi dizaynlarımızı üretmeye başladık. Ve bu ürettiğimiz dizaynları e, patent altına aldık. Tasarım tescillerini aldık. Daha sonra da bu ürünleri, e, kendi yaptığımız bu ürünleri, teknikleri koruma altına aldık. E, koruma altına aldıktan sonra bunları e, avukatlarımız yapılan taklitleri inceleme altına alıp davalar açmaya başladı. Bu da e, bizlere e, şunu kazandırdı. Türkiye'nin e, mücevher sektöründeki geleceğiyle ilgili önemli bir adımın atılmasıyla e, taklitçilikten uzak, herkesin kendine özgü ürünlerini üretmesi için bir yol olmuş oldu. Şu anda son senelerde büyük bir keyifle iz, e, izliyorum ve takip ediyorum. Artık e, üreticiler kendilerine ait olan ürünleri patent başvurularını çoğaltmaya başladılar. Patent için başvurular son yıllarda çok arttı. Kurumsallaşmazsak zaten yok oluruz. Çağımız bunu gerektiriyor. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Mutlaka kurumsallaşmamız gerekiyor. Yoksa bu sektör sadece bir el sanatından ileriye gidemez. Yabancı ziyaretçilerin biraz çoğunlukta olduğunu bu sene gözlemledik. Şu anda ilk gün için söyleyebilirim. Her zaman zaten cumartesi ve pazar günleri e, Türkiye'nin içinden ziyaretçiler e, çoğalmakta. E, Cumartesi gününe kadar yabancıların yoğunluğu olacağını düşünüyorum. Bugün ilk gün değerlendirmesine gelirsek e, yurt dışından bayağı bir dolaşan olduğunu e, gözlemledim. Fakat e, ticaretin boyutu e, için söyleyebilmek için erken, ancak bunu biz pazar günü bitirdikten sonra tam değerlendirme yapabiliriz ama görüntü itibariyle e, iyi bir fuar olacak görüntüsünü veriyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.